Herkese merhaba arkadaşlar. Dün gelmişti beş tane efsane Stars hediyesi. Bugün açıyorum. Açmadan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Birinden şimdi başlıyorum arkadaşlar. Bakalım ne verecek. Şansımıza ne çıkarsa. Kasması her zaman oluyor. Basıyorum. Ne geldi? Yeni kostüm El Mayordomo. Güzel. O pini de varmış, güzel. İkinci açıyoruz arkadaşlar. Bakalım bundan ne gelecek. Bastım. Ne geldi? Pem'i çıkardık arkadaşlar. Pem çıktı. Üçüncü açalım. Pem geldi. Son bir tane mine kaldı herhalde destansı. Bastım. Hyper Charge mı? Neyse. Bir kostüm. Bir karakter. İyi, bir tane Hyper Charge. Son iki tane kaldı. Çabuk gelsin ben böyle kasmasa. Ah. Neyse, basıyorum. Ne geliyor? Yeni kostüm Muhafız Rico. Oo. Bu da iyi. Son bir tane kaldı. Beşinci.
Bakalım bundan ne geliyor. Son. Bastım. Yıldız gücü verdi bundan da. El Primo'nun. Video bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.